Ne diyor? Lan, lan.
Tamam, tamam.
Veysel.
Kurban olurum sana, gel.
Gönül Dağı'nın yeni bölümünde Süleyman Kaya'nın çocuklarının şirkette yol açtığı kayıplar Taner'i yeniden harekete geçirecek. Taner kaybedilen hisseleri toparlamak ve şirketin eski gücünü kazanmasını sağlamak için planlarını adım adım devreye sokacak. Veysel ise hem satılan hisseler yüzünden hem de kendisine yöneltilen ağır suçlamalar nedeniyle büyük bir sıkışmışlık yaşıyor. Babasından görmediği ilgiyi yıllar sonra annesinden de görememesi onun iş dünyasında derin yaralar açıyor. Geçmişte içine attığı tüm acılar bu bölümde bir kez daha gün yüzüne çıkacak. Ancak izleyiciler Veysel'in toparlanışına ve mücadele gücüne tanık olacak. Kasabada yaşanan tüm bu karmaşanın ortasında Taner yeni bir projeye odaklanacak. Amacı yalnızca ailesini değil, tüm kasabayı ilgilendiren önemli bir sorunu çözmek. Onun bu icadı hem kasabalıların hayatını kolaylaştıracak hem de izleyenleri heyecanlandıracak sürprizler getirecek. Taner ve Leyla cephesinde ise daha sakin ama bir o kadar da samimi anlar yaşanacak. Leyla'nın Taner'lerin evinde katıldığı aile yemeği izleyicilere sıcacık sahneler izletecek. Ancak bu yemeğin sonunda yaşanacak sürpriz bölüme damga vuracak kadar güçlü olacak. Yeni bölüme dair analizimiz bu kadardı. Bir sonraki analiz videomuzda buluşuncaya kadar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Şimdilik hoşça kalın.